Değerli izleyicimiz hoş geldiniz. Kartal metro durağından geziyoruz. Dün akşam az uyuduğum için uykum var. Felaket uykum var. Ya mesajlar gözükmüyor bu altta. Wi-Fi'de gözüküyor. Mobil veride telefonda mesajlar gözükmüyor. Mesajlar gözükseydi mesajları yazardınız, ben de size cevap verirdim. Bugün Kadıköy'e mitinge gidecekleri, Kadıköy'e gidecekleri duydum. Miting varmış Kadıköy'de. Bir de şu var. Öğrenci abonman İETT kartında ücretler düşmüş. Yani bugün abonman yükledim. Kaç para verdim? 400 lira mı ne verdim işte. Önceden 1200 lira falandı. Bunu da haber vereyim size. Yani önce öğrenci abonmanının fazla bir avantajı yoktu ama şimdi eskisi gibi bayağı bir avantajı var.
İlgilenenlere duyurulur. Ben öğrenci abonmanım da var, normal abonman da var, mavi kart. Ben öğrenciyim şu anda. Öğrenci abonmanından faydalanıyorum. Yani yaş sınırı vardı. Kaç yaştı onu hatırlamıyorum ama cüzi bir indirim yapıyorlar tama göre. Şimdi normal tarifeye dönmüş herhalde. Herhalde öğrenci abonmanı 381 lira. Ben abonmanı internetten yükledim. 9 lira masraf oldu. 390 liraya mal oldu yani. Uygulama kalktı mı haberim yok. Demek ki kalktı ki şey yapıyorlar. Yani yaş sınırına takılıyordum ben. Şu an normal öğrenci gibi abonman kullanabiliyorum. İmkanı olan öğrenci olsun. Ulaşımdan faydalansın. En son 1200 küsürdü herhalde tam. Pardon, 1400 küsürdü. Öğrenci de 1200 mü 1100 ne küsürdü. 390 lira yatırdım abonman yüklemeye. 200 şey verdi işte, basma hakkı. Yani mutlu oldum yani. 800 lira falan şey düşünüyordum. Şaşırdım, bir yanlışlık var zannettim de. Onun haberini ben okurum müsait zamanda. Zaten şimdi her şey bilgisayar ortamında olduğu için muhtemelen eski uygulama öğrenci yaş sınırını kaldırdılar diye düşünüyorum. Sizden ricam 4000 saat izlenmeye ihtiyacım var izleyiciler. Değerli aboneler. Tüm yayınlarımızı bir sefer izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Burada bir yerde otobüs durağı vardı ama. Bakalım. Burada bir yerde otobüs durağı vardı abi, doğru mu?
İleride var ama.
Var değil mi? Eyvallah abi.
Yolu göstereyim ben size. Burası Kartal Metro D100, eski ismi E5. Diğer eski ismiyle Ankara yolu. Trafik akar halde. Akıyor. Benim yolculuk orada. Kartal'dan Gebze tarafına bir otobüs vardı. Ona bineceğim. Bayramoğlu'nun yolunun orada otobüs durağında ineceğim. Kartal'da otobüs durağına gidiyoruz. Uyumam lazım bir yerde. Vallahi bu canlı yayın dedikleri şey adamı yoruyormuş. Çünkü amacın insanları güldürmeye çalışmak, dikkat çekmek, izlenmeye çalışmak. Zor tabii ki insanları güldürmek. Bu Gebze tarafına hangisi gidiyor biliyor musunuz?
Bilmiyorum da ben 12 miydi? 12'de kalkmış galiba.
Bu Gebze tarafına hangisi gidiyor biliyor musun abi? Gebze tarafına hangisi gidiyor?
Bak yeşil otobüsler var ya orada. Yeşil otobüslerin olduğu yere bineceksin.
Yeşil otobüse mi bineceğiz? Eyvallah.
Bunun güzergahı Bayramoğlu Bayramoğlu'dan geçiyor değil mi abi?
Geçiyor.
Eyvallah.
Efendim? Yok, daha yok bende.